Yüzümüzdeki mimik kasları yüz siniri tarafından kontrol edilir. Göz kapaklarının kapanması da bu mimik kaslarından birisidir. Yüz siniri kulak arkasından çıkarak yüze yayılır ve yüz felci bu sinirdeki üzerindeki problemler ile yüz üzerindeki ve göz çevresindeki mimik kaslarının felç olmasıdır. Yüz felci göz için çok hayati önem taşır. Çünkü göz kapaklarının kapanması sağlıklı bir göz için çok önemlidir. Göz kapakları her kapandığında göz yüzeyini ve korneayı düzgün olarak ıslatırlar. Göz kapağının kapanmaması göz yüzeyinde kurumaya ve korneada yani saydam tabakada hasara yol açar. Korneanın hasar görmesi görmeyi kalıcı olarak bozabilecek bir faktördür. Ayrıca kornea sinir duyusu açısından çok zengin bir dokudur ve bu nedenle hasar görmesi çok ağrılı ve sıkıntılı bir durumdur. Bu nedenle yüz felci hem görme, hem görme kaybı hem de ağrı sebebiyle çok ciddi göz sorunlarına yol açar. Bu tür hastalarda korneanın korunması için gerekli müdahalelerin yapılması, göz yüzeyinin korunması çok önemlidir. Kaşların düşmesi, kaşları kaldıran kasların felç olması sebebiyle oluşur. Kaş düşüklüğü göz kapaklarının olduğu yerden daha aşağıda bulunmasına sebep olabilir. Göz kapaklarının kapanamaması, göz kapaklarının olduğu yerden daha yukarıda durmasına ve kapaklarda çekinti olmasına da sebep olabilir. Bunların hepsi hem görüntü hem de kornea kusuru yaratarak hem görme kaybına sebep olurlar hem de kozmetik olarak hastaya sıkıntı verirler. Üst kapağın çok yukarıda olduğu durumlarda kapağın cerrahi olarak indirilmesi, bazen kapak içerisine altın ağırlık konulması kornea için çok koruyucu olacaktır. Alt göz kapakları ise bu mimik kasların çalışmaması neticesinde yanağa doğru sarkacak ve bazen dışa doğru dönecektir. Yani kısacası ektropiyona yol açacaktır. Bu durumda gözyaşının yanaklardan akmasına ve çok sıkıntılı durumlara yol açacaktır. Alt göz kapağının gerdirilmesi, biraz yukarı kaldırılması ve normal göz ile temas içerisinde olmasının sağlanması da gerek fonksiyon gerekse görünüm açısından çok önemlidir. Tüm bunların yani alt kapağın, üst göz kapağının ve kaşın kombine cerrahileri yüz felci gibi olgularda hastaların göz sağlığının kalıcı olarak korunması için çok önem arz etmektedir.